Deyəsən bir də 16 zard. Mənim çarpanı toy eləyəssən. Deyəsən ki, o bu nəymiş? Perveldi ya. <gülüyor> <gülüyor> TikTok balansı. Niye balansı ki TikTok? Bu TikTok'u bağlamaq istəyirsən, istəyirsə, sən telefonundan Fisa 4 TikTok qabığını çıxarsa, şifrə yazırsan, toxunmursan. Sıraplar mı sorda? Udalit. Udalit anı üstüne bas, elle yaklık edecek. Ondan sonra ne içinde çıkmayacak. Özü TikTok'tan her şey kebilmiş, orada yazılır. Şurada bağlansın. Sey bir sey. Ben mesela telefonumdan odun klasını kesilmişim. Denen niye? Çünkü oradan iki defa girdim kızlara yazdım. Rus qızlarla e, da danışmadım. Gördüm qabama qəşiş qızlar çıxır. Vurdum. Tans olmaq üçün. Yazdım, baxım görürəm nə deyir ki, balansıma 5 manatlıq kontur düzəldirsən. Hansı qıza yazdım? Bir yazdı, görüşürəm. Nərmanov da qalıram. Bir də mənə yazdı ki, kartıma bu şey, ba balansıma kontur vur. Dedim, al bu nə qaldı, dirəncdir. Al dedim gözəlliyindən utan. Al dedim sən ayıb olmasan. Gözəl qız 5 manatlıq kontur dilərir. Tüh dedim senin yüzüne dedim. Ay olsun dedim. Sen kimi kız? Beş mahtı kontrol etsin. Sen bir beş mahtı kontrol yoktu. Ağzı açıp kişilerden kontrol etsin sen. O bu. Oduna klas neki? Oduna klas neki? Silmişim. Şimdi sen. Hoşun gelmiyor. Udaliti var orada. Udalitini bas. gidecektik dokun. Ta oduna klas neki? Cümle. Ben de şeye girmişim. İli yüklendim yükledim şeyi. Azarı. Hə, az, Azarı göründür proqram. Girdim qusztar sadə nə isə oğlan çıxır, kişi çıxır, qız çıxır. Oy babuş, o babuş o çağır. Ay maman, ay maman gəl babuşa dön, ol babuş. Opos da bilirsən də dan. Ha? Elə danışırsınız ki, elə eləcək elə bel elə elə bir özümü birsə nə hesab edirəm. E, nə idi onun adı? Nə idi onun adı? Amerika. Jackson'ın Michael. Jackson'ı Michael. He. Üç ondan hesap edirəm. Ay Allah, məni görürlər. Ay Allah, ay Allah, ay baba. Ay mama, gəl, ay kardeş gör. İndi bak, girəcəm azara, bak. Bakın, indi girəcəm. Gör, nə qaracaq məni görəndə. Oo, baba, başlı. Oo, il <laughs> Jackson'ı Michael. He, müjəyilə biləm, eləyəm. Ne yapayım? Azıcık. Ona hiç bakmam. Onu bir de oynamak ile. Bakıyorum. A banka Pettermann'a yazın Güya da büyük adamsan Siri bana yardım edebilir misin? Güvenliğin tehlikedeyse acil servisi veya güvendiğin birini aramamı iste. Yok, WhatsApp'tan birine mesaj göndermek istiyorum da. Elim yağlı. Kime? Ezra'yla mesaj göndermek istiyorum WhatsApp'tan. Ne söylemek istiyorsun? Demek istiyorum ki... ...sen kendini ne zannediyorsun Ezrail? Kimsin sen? Tamam, gönderiyorum. Tamam, gönder. Demişim Azrail, ben sana baş yaşam Ne diyesen cevabını sil verecek. Ezrail nedir? Ne yapayım? Telefonda adına Ezrail koymuş ama ona göre. Bugün oyun var. Ben sağda bir de. Esra Putik yazın. Seni ben yakışıklı mıyım? Bence sen mükemmelsin. Benimle gezmek ister misin Siri? İstediğim çok az şey var. Gören ne istiyoruz? Bu da demiş ki mal kontrolüyle. <laughs> Celale Hanım, sağ ol Celale Hanım. Teşekkür ederim. <laughs> çok sağ ol. Ha, Celale Hanım, böyle de arkadaşa sozu pişirmişim. Dünemki soz değil, hala ne kadar olsa bir gün yemek biraz tadını değişir. İndi səddadın dəyişmib. Ətiyüb pü sağdanə, ədənədana. Bizis də gəldi. Buba, uşaqlar gəldi mi? İndi gəlin kimi maça taşacaq. Sağ ol, Cəlalə xanım, sağ ol. İndi gəlin maça taşacaq. Çaşırır ki. Maç, nə? Maç taşacaq. Ey, oy, oy. İndi gələn kimi mağsı taşacaq. Bax indi. İndi görəsiz. Bax nə xəbər gəlsə sabit dedi. Udda, udum da, udum, udum dedim. İndi baxın. Yoxsa taşmadı az. Nə yaxşı bu oğlum. Bundan çıxmıyormuş. Verəcəm ay qız yemək yeyirəm. Eşidəcəklər. Qoy yeməyimi yeyim ondan sonra. Narahat olma, sen salonu satmak mı borç olsun? Ay nefes al. Ne dedim? Dedim mi maaş satışacak? <laughs> Yo ya da maraksızdı. Yağ da maraksızdı. Çiğ yumurta içsin. <laughs> Kim alasam? Bize ben mesaj diyor ki bunu kim almışsam? Bunu anamın zana ele bela almışam. göstereyim. gösterim. <gülüyor> <gülüyor> sen diye sen tıtı ütündü de bu. Tıtı ne de? Ya var ki ben girdim beyağı aldım anamın zana. Sen yani bahçıdasa ne bu rayon yeridir. O pis şey dizi mi onu? Ha boş ne pis ki? Tıtı tı tündü de. Tıtı neydi? Allah ki bilmirəm bunlar. Sağırdı ya. Yo ayrım cesa ver vaka. Mən bura rayondum. Hanı orada kovalayarlar. Ee, Gönder ayrım. Yaşı sen sana deyik ölüm ne cesa deyirsən bu. ne verdi uşağlar? Yok. Oqtu uşaqlar. Yo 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 Oo, baba, yazdılar, püsli, yo qoy. O bax, mayazı da çöp istir. Sən sən onu mayaz etdirmə, onlar mənə laha qoyacaqlar. Ay babacə, nə olar? Yo, yazdı ki pisdir. Ay mən ona tə demə, şey verin. Baba e, da mən almışam. Qada ona mən yayğın gəldik qalıram hey, yazığı da şeydir. Məni daşa qayaya basarlar. Qurban olumsa. Allah haqqı bizə gördüncü el ordan tutdular məni aktiv qaldırdı. Çatında da bir dedirə təras. Gə görüm sənin çatında yazırlar eləsin yoxsa yox. Eləmə yazırlar, eləmə. Allah haqqı bax, bax. Hə, gör görüm yazıblar eləsin yoxsa yox. Baxım, çatva baxım, çatva uyğun deyəcəm eləyə eləmə həyə.